Geçenlerde Dünya Çevre Günü'nde belediye başkanlarının hepsinin çok beylik açıklamalarını dinledik. Ben de e, şaşırdım doğrusu. Büyükşehir'de baktığınız zaman İnönü Belediyesi yıllardan beri Porsuk çayına, e, Mihalgazi ve Sarıcakaya belediyeleri de Sakarya Nehri'ne kanalizasyonlarını akıttığı bir gerçek. Yıllardan beri bu arıtma sorununu çözemeyen bir belediyenin çevrecilikten bahsediyor olması anlaşılabilir gibi değil. Diğer taraftan Odunpazarı Belediyesi AK Parti'nin yönettiği dönemde geri dönüşüm konusunda ödül almış bir belediyedir ama maalesef sekiz yıldır Odunpazarı Belediyesi'nde geri dönüşüm sadece salı günleri mavi poşet dağıtmayla yapılmakta ve bu anlamda çok ciddi anlamda sınıfta kalmış bir belediyedir. Üstelik de e, faaliyet raporlarını incelediğiniz zaman aylık beş yüz ortalama temizlik konusunda şikayet alan bir belediyenin çevrecilikten bahsedecek en son belediye olduğunu düşünüyoruz.